Yaratılışın asıl gayesi Yüce Allah'ın kendisini bize tanıtması ve bildirmesidir. Nasıl ki mükemmel maharetleri olan bir sanatkarın mecbur olmadığı halde sanatını görmesi ve başkalarına göstermesi hikmetli bir iştir. Yüce Allah da her şeyi yoktan varlık alemine çıkararak kendi sanatını hem bizatihi hem de şuurlu varlıkların nazarıyla müşahede eder. Rabbimiz Zariyat suresi 56. ayette şöyle buyurur. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ise bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Ben gizli bir hazineydim, keşfedilmek, bilinmek istedim. O yüzden mahlukatı yarattım buyuruyor. Kendisindeki isim ve sıfatlarının tecellisini görmek ve onları göstermek istemiştir. Nasıl ki hünerli bir ustanın sanatını ve hünerlerini göstermek için nakışlar ve sanatlar yapar, sonra kendisi kendi yaptıklarına bakar ve görür. Sonra da bir sergi açar ve başkalarına gösterir. Onların gözüyle de görmek ister. İşte Allah da Hakim ismine binaen hikmetli iş yaparak kendisindeki nihayetsiz cemal ve kemali görmek ve onları göstermek istemiştir. Bu yüzden her biri birer mucize olan mahlukatı yaratmıştır. Yüce Allah ihtiyacı olduğu için değil, hikmeti gereği sanatını ve maharetini göstermek istedi ve bunların kulları tarafından bilinmesini istedi. Bizleri yarattı ve bu kainat sergisine davet etti ve eşrefi mahluk olan insana irade ve akıl verdi. Kardeşim, bu yaratılışın hikmet ve gayelerini öğrendikten sonra sahip olduğumuz en değerli nimetin bir insan olarak yaratılmak olduğunu gördük. Milyonlarca ihtimal arasından üzerine basıp geçtiğin bir ot değil, yolda yürürken gördüğün bir hayvan değil, tüm bunların en üstünü olarak yaratılmış akıl, irade ve ilim sahibi bir insansın.
Kardeşim, sen eşrefi mahluksun. Yaratılmışların en şereflisi sensin. Şunu unutma. Sana verilen bu muhteşem yaratılış, Rabbine kul ol diye sana verildi. Şimdi harekete geçmek ve ertelediğin her şeye başlamak için en doğru zamandır. Rabbin her daim seninle, seni bekliyor.